Biz Allahu Ekber dediğimiz zaman dünyayı geriye atıyoruz ya. Dünyayı geriye attığımız zaman bizim gönlümüz ve beynimiz boşalıyor. Dünyadan fari oluyor. Oraya şeytan çok daha kolay girerek bizi meşgul etmeye çalışıyor. Hadise bu. Mümkün mertebe huşumuza sahip olmamız lazım. Bunu aklımızla yapacağız.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Ahmet abicim, namazda aklıma alakasız şeyler geliyor sürekli olarak. Bununla ilgili ne yapmak lazım? Namazda huşuyu nasıl elde etmek lazım?
Bu önemli bir şey. Çok sorulan bir şey. Çok sorduğumuz bir şey. Çok yaşadığımız bir şey. Hala yaşadığımız bir şey. Bunun tamamen %100 giderilmesi mümkün değil. Hatta şöyle bir anekdot geldi aklıma şu anda. İşte konuşulurken böyle iki rekat namaz içerisinde o huşunun haricinde hiçbir şey düşünmemek ne kadar mümkündür diye. Hazreti Ali diyor ki, Efendimiz diyor ki, kim öyle kılarsa cübbelerimden bir tanesini vereceğim diyor. Hazreti Ali ben kılarım ya Resulallah diyor. Peki kıl diyor. Allahu Ekber duruyor. Netice itibariyle sonuna da selamı verdiği zaman ne oldu ya Ali deyince vallahi dedi en sonuna kadar getirdim ama en sonunda hangi cübbeyi verecek acaba diye düşünmeden edemedim diyor. Efendim, insan beyni saniyede yüz binlerce mesaj alıyor varlık aleminden. Her saniye yüz binlerce. Çünkü varlık alemi boş değil. Sürekli mesajlar geliyor gidiyor. Beyinler arasında, her şey, planetler arasında, yıldızlar arasında, gök adaları arasında. Yani biz böyle her şeyi durağan görüyoruz ya, alakası yok. Olağanüstü bir çalışma var.
Sünnetullah hiç durmadan akıllara ziyan bir şekilde çalışmaktadır ve beynin görevi absorbe edicilik. Her şeyi alır. Önemli olan onların beynimize gelmesi değil, bizim namazda olduğumuzu unutmamamız. Gelebilir. Gelebilir. Ama bizi %100 gaflete sürüklememeli. Ulan rükû ettim mi, etmedim mi? Yani tahiyyatta Fatiha okumanın alemi yok. O zaman iade etmek lazım. Delikanlı olmak lazım. O zaman iade etmek lazım. Fakat bunun önlenmesi mümkün değildir. Ayrıca biz Allahu Ekber dediğimiz zaman dünyayı geriye atıyoruz ya. Dünyayı geriye attığımız zaman bizim gönlümüz ve beynimiz boşalıyor. Dünyadan fari oluyor. Oraya şeytan çok daha kolay girerek bizi meşgul etmeye çalışıyor. Hadise bu. Mümkün mertebe huşumuza sahip olmamız lazım. Bunu aklımızla yapacağız. Aklımızla yapacağız, düşüncemizle yapacağız, kontrolümüzle yapacağız. Yine aydınlatıcım, öğreticim, uyandırıcım, uyarıcım Muzaffer Özak Hazretleri dedi ki çocuklar sizin için bir rekatlık namazın bir rüknünde, yani kıyamda bir an, rükûda bir an veya tahiyyatta bir an, secdede bir an, Allah'ın huzurunda olduğunuzu düşünmeniz o rekatı kurtartır size dedi. Bak ama ne diyor? Size diyor. Kendine değil. Kendine bütün bir huşu içerisinde bütün salatı ikame etmek. O veli, o ona yakışır. Ama bizler gibi o zaman da yeni delikanlıyız. Bize ümit vermişti, bize güç vermişti. Ve biz o anı yakalamaya namazlarımızda hep gayret etmişizdir. Yine buna mümasil Cenab-ı Mevlana'nın Sultan Veled Efendimiz'e bir nasihati vardır. Oğlum, Bahaddin'im, günün bir anında veya namazın bir anında bile diyebiliriz. Şimdi buna da teşbih edebiliriz. Allah'tan başka bir şey düşünme.
Onu becerdiğin zaman onu iki ana çıkar. Onu da becerince üç ana çıkar. Ta ki Allah'tan başka hiçbir şey düşünmeyesin. Buna muvaffak ol inşallah diye dua etmiştir. Biz de namazın bir anında Allah'ın huzurunda olduğumuzu evvela hatırlayalım. Sonra onu iki ana çıkartalım. Cenab-ı Pir de bizim himmetkarımız olsun, şefaatçimiz olsun, yardımcımız olsun. İnşallah namazlarımızı da indi ilahide makbul olan salat-ı ikame yerine kaim edelim inşallah.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.